Bazı insanların neden neredeyse doğaüstü bir dinginlikle hayatın en büyük fırtınalarından geçtiğini, diğerlerinin ise ilk rüzgarla çöktüğünü hiç merak ettiniz mi? Neden krizleri fırsata dönüştüren bireyler ve kendi koşullarının esiri olan başkaları var? Cevap, antik Yunan filozoflarının 2000 yıldan daha uzun bir süre önce ustalaştığı ancak modern toplumumuzun tamamen unuttuğu bir şeyde yatıyor. Bugün Stoacı zihnin sırlarını keşfedeceksiniz. Para, zorluklar ve yaşamla olan ilişkinizi tamamen dönüştürebilecek pratik bir felsefe. Hiçbir krizin üstesinden gelemeyeceği sarsılmaz bir zihniyet geliştirmek istiyorsanız, sıkıntıyı nasıl başarıya dönüştüreceğinizi öğrenmek istiyorsanız ve dış koşullardan bağımsız olarak iç huzuru arıyorsanız, bu video özellikle sizin için yapılmıştır. Düşünme ve yaşama biçiminizde devrim yaratacak dönüştürücü bir yolculuğa hazırlanın. Bir an için görünmez bir kalkanınız olduğunu, finansal problemler, ekonomik krizler ve yaşamın sıkıntılarını yaratan zihinsel bir korumanın en derin özünüzü sarsamayacağını hayal edin. Bu kalkan vardır ve antik Yunan filozofları buna stoacılık adını vermişlerdir. Ancak bunun pratik uygulama olmadan sadece eski bir teori olduğunu düşünmeden önce size para ve başarı konusundaki bakış açınızı tamamen değiştirecek bir şey söyleyeyim. Stoacılık, soğuk ya da kayıtsız olmakla ilgili değildir. Bu insanların yaptığı en büyük karmaşadır. Stoacılık, zihinsel ve duygusal netlikle hayatın fırtınalarında gezinmenizi sağlayan pratik bir bilgelik geliştirmekle ilgilidir. Neyi kontrol edebileceğinizi ve neyi kontrol edemeyeceğinizi derinlemesine anlamak ve tüm enerjinizi gerçekten elinizde olan şeylere odaklanmakla ilgilidir.
Stoacı zihniyet, anlaşıldığında ve uygulandığında parayla ve hayatın zorluklarıyla ilişkinizi tamamen dönüştüren üç temel sütuna dayanır. Birinci temel, filozofların kontrol ikiliği adını verdiği şeydir. Neyin bizim kontrolümüzde olduğunu, neyin olmadığını ayırt edebilme yeteneğidir. Enflasyon, ülke ekonomisi veya hükümet kararları yüzünden kaç kez uykusuz kaldığınızı bir düşünün. Bunlar tamamen kontrolünüz dışında olan şeylerdir. Ancak zihinsel ve duygusal enerjinizi yıkıcı şekillerde tüketirler. İkinci temel unsursa kuş bakışı bakıştır. Yani sorunlara daha geniş, daha zamansal bir perspektiften bakabilme yeteneğidir. Bu beceriyi geliştirdiğinizde finansal kriz dünyanın sonu olmaktan çıkar ve yolculuğunuzda sadece geçici bir aşamaya dönüşür. Yükselişlerin ve düşüşlerin hayatın doğal bir parçası olduğunu ve uyum sağlama ve dirençli olma yeteneğinizin dış koşullardan sonsuz derecede daha önemli olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Üçüncü temel unsursa aktif kabullenmedir. Pasif bir teslimiyet değil, şu anda olan biteni bilinçli bir şekilde kabul etmek ve etkileyebileceğiniz konularda kararlı bir şekilde harekete geçmektir. Bu, koşulların kurbanı olmakla kendi hikayenizin kahramanı olmak arasındaki farktır.
Pek az kişinin bildiği bir şeyden bahsedelim. Tarihin en büyük yatırımcıları ve girişimcilerinin bir kısmı Stoacı ilkelerden derinden etkilenmiştir.
Örneğin Warren Buffett, finansal krizler sırasında sakin kalma konusunda etkileyici bir yetenek sergilemiştir. Diğer yatırımcılar panikleyip hisse senetlerini satarken Buffett soğukkanlılığını korudu ve bu anları en iyi yatırımlarını yapmak için değerlendirdi. Bu, Stoacı zihnin eylem halindeki halidir. Başkalarının yalnızca sorun gördüğü yerde fırsatları görebilme yeteneğidir. Ancak bu prensipleri uygulamak için milyarder olmanıza gerek yok. Yarın işinizi kaybettiğinizi düşünün. Stoacı olmayan bir zihin umutsuzluğa kapılır. Kendini suçlar, duruma öfkelenir ve değerli enerjisini yıkıcı duygulara harcar. Öte yandan stoacı bir zihin bu durumu yeniden değerlendirme fırsatı, yeni beceriler geliştirme fırsatı, hatta belki de her zaman istediğiniz ama denemeye cesaret edemediğiniz bir kariyer yolunu izleme şansı olarak görür. Stoacı filozofların en büyüklerinden Epiktetos'un şöyle bir sözü vardır: İnsanları rahatsız eden gerçekler değil, gerçekler hakkındaki görüşleridir. Bu cümle, maddi ve manevi refahın en güçlü sırlarından birini içeriyor. Çoğu insan zihinsel enerjisinin büyük bir kısmını gerçeklikle savaşmaya, her şeyin olduğundan farklı olmasını istemeye harcıyor. Bu sürekli mücadele sadece boşuna değil, aynı zamanda tam önünüzde duran fırsatları görmenizi de engelliyor. Stoacı bir zihniyet geliştirdiğinizde enflasyonla, ekonomik krizle, hükümetle veya herhangi bir dış etkenle mücadele ederek enerjimizi boşa harcamayı bırakırsınız. Bunun yerine tüm bu enerjiyi gerçekten değiştirebileceğiniz şeylere yöneltirsiniz. Yeteneklerinize, seçimlerinize, eylemlerinize ve tepkilerinize. Sanki akıntıya karşı yüzmeyi bırakıp gitmek istediğin yere ulaşmak için akıntının kendisini kullanmaya başlıyorsun.
Stoacı filozoflar, premeditatio malorum veya olumsuz görselleştirme adı verilen güçlü bir zihinsel egzersiz geliştirdiler. Bunun karamsarlık olduğunu düşünmeden önce bu tekniğin para ve finansal korkularınızla olan ilişkinizi nasıl kökten değiştirebileceğini açıklayayım. Olumsuz görselleştirme, en kötüsünü beklemekle ilgili değil, kendinizi farklı senaryolara zihinsel olarak hazırlamakla ilgilidir. Böylece korkunun kararlarınız üzerindeki gücünü ortadan kaldırır. Haftada birkaç dakikanızı ayırıp zorlayıcı senaryoları zihninizde canlandırmayı düşünün. Gelirinizde bir düşüş, beklenmedik bir masraf veya daha da ciddi bir ekonomik kriz. Bunu düzenli olarak yaptığınızda zihinsel acil durum planları geliştirirsiniz ve daha da önemlisi bu durumlarla başa çıkabileceğinizi fark edersiniz. Bu egzersiz bilinmeyenin yarattığı korkuyu ortadan kaldırır ve potansiyel sorunları yönetilebilir zorluklara dönüştürür.
Bunu pratik gerçekliğinize taşıyalım. Borçluysanız, stoacı bir zihin durumu inkar etmez veya paniğe kapılmaz. Bunun yerine mevcut gerçekliği kabul eder ve tüm enerjisini somut bir eylem planı oluşturmaya odaklar. Borcun sadece bir sayı olduğunu, bir insan olarak değerinin bir tanımı olmadığını anlıyor. En önemlisi, borç deneyimini finansal disiplin, planlama ve öz denetim öğrenmek için bir fırsat olarak görüyor. Gelirinizi artırmayı hedefliyorsanız, stoacı bir zihin, sizin doğrudan kontrolünüzün ötesinde olan sonuçlara takılıp kalmaz. Bunun yerine kontrol edebileceği süreçlere odaklanıyor. Becerilerini geliştirmek, ağını genişletmek, pazarı incelemek, daha fazla değer sunmak. Finansal sonuçların tutarlı ve iyi yönlendirilmiş eylemlerin doğal bir sonucu olduğunu anlıyor.
Stoacı kabullenme ile pasif teslimiyet arasında anlaşılması gereken temel bir fark vardır. Stoacı kabullenme, bir bilgelik ve güç eylemidir. Daha etkili hareket edebilmek için gerçeği olduğu gibi kabul etmektir. Pasif istifa, bir vazgeçme, koşullara teslim olmadır. Stoacı bir zihin, ekonominin krizde olabileceğini kabul eder, ancak bunun refaha kavuşmamak için bir bahane olduğunu kabul etmez. Yolunda engeller olabileceğini kabul ediyor ama bu engellerin aşılmaz olduğunu kabul etmiyor. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde şöyle yazmıştır. Dış olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bunu fark ederseniz güç bulacaksınız. Bu sadece hoş bir düşünce değil, aynı zamanda finansal deneyiminizi tamamen değiştirebilecek pratik bir prensip. Dış değişkenleri kontrol etmeye çalışmayı bırakıp gerçekten etkileyebileceğiniz şeylere odaklandığınızda etkinliğiniz ve iç huzurunuz katlanarak artar. Stoacıların servet oluşturma yaklaşımı yaygın zihniyetten temelde farklıdır. Çoğu insan takıntılı bir şekilde sonuçlara odaklanırken, ne kadar paraları olduğu, ne kadar paraya sahip olmak istedikleri, diğer insanların ne kadar parası olduğu gibi, stoacı bir zihin süreçlere ve prensiplere odaklanır. Gerçek zenginliğin sadece maddi olmadığı, aynı zamanda ruh sağlığı, güçlü ilişkiler, yaşam amacı ve iç huzuru da içerdiğini anlıyor. Bu maddi refahın önemsiz olmadığı anlamına gelmiyor. Daha akıllı ve sürdürülebilir bir şekilde sürdürülmesi anlamına geliyor. Stoacı bir zihin, anında sonuç beklediği için değil, kişisel gelişimin kimsenin sizden alamayacağı tek yatırım olduğunu bildiği için sürekli olarak kendine yatırım yapar. Paranoyadan değil, bilgelikten dolayı para biriktiriyor. Zor zamanlara hazırlanmanın sorumluluk ve öz sevgi eylemi olduğunu anlıyor. Stoacı felsefenin en güçlü sözlerinden biri Marcus Aurelius'a aittir. Yoldaki engel, yolun kendisi olur. Her zorluğun içinde bir fırsat olduğunu asla unutmayın. Bu bakış açısı, finansal zorluklarla başa çıkma şeklinizi tamamen değiştirir.
İşten çıkarılma artık sadece bir sorun olmaktan çıkıp kariyerinizi yeniden değerlendirme fırsatına dönüşüyor. Ekonomik kriz artık sadece bir tehdit olmaktan çıkıp yeni beceriler geliştirmek ve pazar nişleri bulmak için bir fırsata dönüşüyor. Ekonomik kriz dönemlerinde ne kadar büyük şirketlerin kurulduğunu düşünün. Bu bir tesadüf değil. Başkalarının sadece sorun gördüğü yerde fırsatları görmeyi bilen zihinlerin sonucudur. Aynı yeteneği siz de geliştirebilirsiniz. Zihniniz, kontrol edemediğiniz şeyler hakkındaki sürekli kaygıdan uzak olduğunda, yaratıcılık, yenilikçi çözümler ve çoğu insanın kaçırdığı fırsatları görme yeteneği için yer açılır.
Stoacı bir zihin geliştirmek bir gecede gerçekleşen bir şey değildir. Bu sürekli pratik gerektiren aşamalı bir süreçtir. Her güne basit bir düşünceyle başlayın. Bugün kontrolümde olan ne? Ve bugünün koşullarını büyümek ve öğrenmek için nasıl kullanabilirim? Her günü yalnızca başardıklarınızı değil, aynı zamanda zorluklara nasıl tepki verdiğinizi ve deneyimlerinizden ne gibi dersler çıkarabileceğinizi değerlendirerek sonlandırın. Minnettarlığı yüzeysel bir egzersiz olarak değil, herhangi bir durumla başa çıkmak için yeterli iç kaynaklara sahip olduğunuzun derin bir farkındalığı olarak uygulayın. Tepkilerinizi seçebilme yeteneğinizin en büyük gücünüz olduğunu gerçekten içselleştirdiğinizde kelimenin tam anlamıyla durdurulamaz olursunuz. İçsel güce sahip olan bir insanı hiçbir dış kriz yıkamaz. Stoacı zihnin sırları boyunca çıktığımız bu yolculuğun sonuna geldik ama aslında bu dönüşümünüzün sadece başlangıcı. Artık tarih boyunca büyük liderlerin, yatırımcıların ve bilgelerin en olumsuz koşullarda bile başarılı olmak için kullandıkları araçlara sahipsiniz. Gerçek zenginliğin sadece maddi değil, aynı zamanda duygusal ve manevi olduğunu anladınız. Unutmayın, ülkenizin ekonomisini kontrol edemezsiniz. Ancak finansal eğitiminizi kontrol edebilirsiniz. Gelecek krizleri kontrol edemezsiniz ama onlara nasıl hazırlanacağınızı kontrol edebilirsiniz. Başkalarının hareketlerini kontrol edemezsiniz ancak kendi tepkilerinizi ve kararlarınızı tamamen kontrol edebilirsiniz.
Stoacı zihin bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bu, günlük bir bilgelik, cesaret ve öz disiplin uygulamasıdır. Dış koşullar ne olursa olsun, kendi hikayenizin kahramanı olmayı bilinçli bir şekilde seçmektir. Her engeli fırsata, her krizi büyümeye, her zorluğu başarıya dönüştürme kararıdır. O halde sizi derin bir düşünmeye davet ediyorum. Bir sonraki fırtına geldiğinde nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Panikleyen ve duygularının seni ele geçirmesine izin veren biri mi olmak istiyorsun, yoksa sakin kalıp akıllıca hareket eden biri mi? Koşulların kurbanı mı olmak istiyorsun, yoksa kendi kaderinin mimarı mı?
Seçim sizin. Araçlar sizin elinizde. Zamanı geldi artık. Eğer bu video kalbinize dokunduysa ve içinizde bir şeyleri uyandırdıysa, bu mesajı Stoacı zihnin gücünü keşfetmesi gereken biriyle paylaşın. Hangi yansımanın sizi en çok etkilediğini bize anlatan bir yorum bırakın. Ve eğer bu dönüşüm yolculuğuna devam etmek istiyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü paylaşacak çok daha fazla pratik bilgeliğimiz var. Şunu asla unutmayın. İçinizde dışsal her türlü krizden daha büyük bir güç var. Fark ettiğinizden daha dayanıklısınız, inandığınızdan daha yeteneklisiniz ve koşullarınızdan daha güçlüsünüz. Stoacı zihin, içinizde zaten var olan bu olağanüstü gücü keşfetmenin sadece başlangıcıdır.